Merhaba arkadaşlar, YouTube'un en macera kanalına hoş geldiniz. Ben Nisa Şenol. E, bugün sizlere değişik bir video çekiyorum. E, bambu çubuklarım var ve onların aparatı var. Bugün sizlerle bir oyuncak yapacağız onlarla. Böyle bir tane de Barbie bebeğimiz var. Bunu e, modelleri bitirince ne işe yaradığını size göstereceğim. Şimdi Barbie bebeğimi koydum. Şöyle poşetinden çıkaracağım bambu kutumu. Şöyle bir kutu arkadaşlar. üç yüz parça, yüz yirmi bağlantı aparatı, yüz seksen de bambu çubuğu var. Yanlış yerden açtım arkadaşlar, bantlı taraftan. Bunları önceden aldığım için poşetlerin ağzı yırtık. Şöyle. Bir de pipetlerimiz var. Arkadaşlar şimdi e, bunları şöyle pipetlerin hepsi lazım olacak. Onların hepsini dökeceğim. Şöyle şurada duracaklar. Bunlardan hepsi lazım olmayacağı için onlar şöyle duracak. Arkadaşlar bugün e, sizinle söylüyorum üç site yapacağız. Ve e, bir sitede böyle havuza atlama şeyi olacak. Ondan sonra bir de sitelerin önüne havuz yapacağız. Ortak bir havuz olacak. Ben hemen başlamak istiyorum. Önce mavileri yapmak istiyorum. Şöyle altı bir kare olacak şekilde yapacağım. Arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Bu siteleri şöyle yapmayı düşünüyorum. Arkamda olacak şekilde biraz yamuk oldu. Ha, şimdi oldu. Şuradan dört tane alıyorum çubuk. Arkadaşlar çok eğlenceli. Bence siz de ailenize aldırabilirsiniz. Karantina günlerinde sıkılmadan oynayabileceğiniz ve istediğiniz her şekli yapabileceğiniz bir oyuncak bambu. Süper bambu çubukları. Evet arkadaşlar, şunu takıyorum. Böyle bir küpümüz oldu. Evet arkadaşlar, bunu böyle bayağı çıktım. Bayağı benim boyumda gibi oldu. Mavilerimiz de bayağı az kaldı. Bu bitince diğer rengimize geçeceğiz. Şuradaki mavilerimizi alıyorum.
Evet arkadaşlar. Hepsi karışık. Eskiden bunların hepsini tek tek poşete ayırıp koyuyordum ama artık bıktım. Sonuçta her çıkardığımda öyle toplamak zor oluyor. Çünkü hep şey yapıyorum, rengarenk kullanmayı tercih ediyorum. Daha güzel oluyor çünkü. Evet arkadaşlar, site tam tamamlanmıyor. Üstüne bir süs yapacağız. Şunları şöyle birleştireceğim arkadaşlar. Şunları da şöyle ortasından birleştireceğim. Arkadaşlar bunu altına mı taksam üstüne mi bilemedim. Üstüne <laughs> takıyorum. Aslında tek de kalabilirdi ama böyle daha güzel. Şöyle birinci sitemiz hazır arkadaşlar. Buna isim veriyoruz. Bunun ismi Park Seren sitesi olsun arkadaşlar. Şöyle çevirmeli olsun. Evet, Mimar Nisa Şenol tamamladı birinci sitesini. Evet arkadaşlar, bunu şöyle şurası çıkmış. Alıyorum, götürüyorum buraya. Evet, çok güzel oldu. Şimdi e, arkadaşlar yeşilleri yapacağım. Şurada vardı aparatım. Ortaya maviyi koyarım diye düşünüyorum. Yok, yeşili koyacağım. Arkadaşlar bu çok eğlenceli bir oyuncak. Ben bu bambu çubuklarını çok seviyorum. Bana abim Erzurum'dan hediye getirmişti. Siz de Toy Shop'tan rahatlıkla bulabilirsiniz. Dört tane alacağım. Arkadaşlar üstünde birleştirip küp yapıyorum. Sonra üst katını çıkacağım. Bunu yapmak çok eğlenceli. Keşke sınırsız pipet olsaydı veya iki kutu olsaydı. Ben şu anda çok eğlenceli. Siz oradan anlamıyor olabilirsiniz. Ama ben aldığımda keşke e, bir kutu daha alsam diye istedim. Evet arkadaşlar, bu da diğerleri gibi çok güzel bir site olacak. Bunu da bitiminde size ismini söyleyeceğim. Buna da bir isim düşündüm. Bu diğerlerinden uzun oluyor ama uzun olması bence güzel.
Dört tane şunu bağlantı aparatlarından alacağım. Arkadaşlar şu anda kendimi mimar gibi hissediyorum. Temelini sağlam kurmazsam yıkılır ama. Şu anlık temelini sağlam kurdum. Yani sallanması normal. Biraz götürürken zorlanabiliriz yerine ama. Sanırım bunda da bir pipet fazla kalacak ama önemli değil. Ben onunla buna çok güzel bir dekorasyon yapacağım. Ama en sonunda her şey bittiğinde bu siteye geri döneceğiz. Evet arkadaşlar, bunu şöyle bırakacağım. Bu sitemiz de hazır. Bu sitemizin ismi de Sevgi sitesi arkadaşlar. Şu çıktı, fark etmedim. Aa, yıkılıyor arkadaşlar. Tam yıkılıyordu. Ama şimdi düzelttim. Evet arkadaşlar, bu sitemiz de hazır. Bu sitemizin ismi de Sevgi sitesi. Park Seren sitesi, Sevgi sitesi hazır. Şimdi kırmızılara geçiyorum. Arkadaşlar her istediğinizi yapabiliyorsunuz ama yani yıkılırsa üzülmeyin. Tekrardan yaparsınız. Ben en azından çok yıkılmadan <laughs> yetiştim. Çünkü güzel bir site bozulmasın. Hem diğerlerinden de uzun oldu. <laughs> Uğraşılmazdı bir daha. Şunları da takıyorum arkadaşlar. Bir küp daha hazır oluyor arkadaşlar. Bu yeşil niye kaldı diye soruyorsanız daha demin söylemiştim. Onunla e, yeşil bu siteye, yani sevgi sitesine çok güzel bir dekorasyon yapacağız. Ama en sonunda söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, bu sitemiz de bitiyor. Buna da altına ve üstüne takmayı düşünüyorum pipetlerimi. Yani kalmasın. Bu da huzur sitesi olsun diye düşündüm arkadaşlar. Huzur sitemizi de yavaşça şuraya alıyorum. Evet, Park Seren sitesi, sevgi sitesi, huzur sitesi hazır. Ama ne hazır değil? Bu üç sitenin havuzu hazır değil. Şimdi hemen havuzu şöyle arkadaşlar. Eni iki pipet olacak.
Boyuna da şimdi bakacağım. Boyu da iki pipet olsa yeter diye düşünüyorum ben. Çok da büyük olmasına gerek yok. Sonuçta bunlar komşu site olduğu için ben hepsini kullansınlar. Yani hepsi kullansın düşünüyorum. Evet arkadaşlar, havuzumuzu da yaptık. Şimdi size söylediğim sitemizin aksesuarını yapacağız. Arkadaşlar şu tarafa geçeceğim ve bebeğin ne işe yarayacağını söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, ee, size gösteriyorum ne yapacağımı. Ortası kapanmıyor ama bu siteden havuza atlama yeri yapmayı düşündüm. Ve bayağı da güzel oldu. O yüzden bunu yapmak istedim. Evet. Ortasını boş değil dolu gibi düşünün. Şunu şöyle alacağım. Evet, bunlar kalıyor arkadaşlar ama pipetlerimin hepsini kullandım. Şimdi sıra geldi bu bebeğin ne işe yaradığına. Bu bebek buradan atlayacak. Bu da bunun içinde. Şimdi bu e, Park Seren sitesinden çıkıyor. Sevgi sitesinden şöyle havuzun oradan dolaşıyor. Sevgi sitesinde arkadaşlar havuza geliyor musunuz? Ben havuza gidiyorum diyor. Gelmiyoruz. Arkadaşlar gelmiyor. O tek tek gidiyor e, sevgi sitesine. Arkadaşlar bu huzur sitesiydi. Sevgi sitesinden şöyle tırmanarak çıkıyor, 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 çıkıyor. Evet. Bugün cumartesi olduğu için komşularını rahatsız etmek istemedi. O yüzden buradan gidecek ve nefesini tutuyor. Evet, atlıyor ve burada yüzüyor. Sonra o havuzda böyle böyle yüzerken arkadaşlar ben de size şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Burada Park Seren sitem, burada huzur sitem, burada da e, sevgi sitem var. Pardon arkadaşlar, ikide bir <laughs> unutuyorum. Bu huzur, bu sevgi arkadaşlar. Neyse hiç fark etmez. Bu da e, bütün sitenin ve havuzun atlama yeri. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu videomda size değişik şeyler göstermek istedim. Bu videomda süper bambu çubuklarıyla sizinle üç site ve bir havuz yaptık. Burada da bebeğimiz yüzüyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiniz ve keyif aldıysanız aşağıdan like butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, evde kalın.